Michael Faraday soğuğu bulmuştu ve bu fikrini ticarileştirmeyi düşünseydi tarihin en zengin isimleri arasında ismini yazdırabilirdi. Ama hiç ama hiç böyle bir hırsı yoktu onun. Tabi daha sonra başka isimler, girişimciler bu fikirlerden yola çıkarak paraya para demezken bir taraftan da bu muhteşem keşifleri insanlara ulaştıracaklardı. Fakat soğuğun, yapay soğuğun evimize girmesi için biraz daha zaman vardı. Garip gelebilir belki ama evimizdeki yiyecekleri soğutabilmek, dondurucularımızda kış için erzak stoklayabilmek için başka bir şeyi de iyi anlamamız gerekiyordu. Sıcağı. Sıcağı tam çözemeden de soğuğu çözemeyecektik. Hikayenin yeni bölümüne hoş geldiniz. 1800'lerin başlarından itibaren buhar tüm dünyayı değiştirmeye ve kelimenin tam anlamıyla bir lokomotif görevi görerek sanayi devrimini son hızla ilerletmeye başlamıştı. Burada garip bir tesadüf vardı yalnız. Bu sefer bilim teknolojiyi takip edecekti. Önce teknoloji, buharlı makineler gelecek, sonra bu makineleri daha verimli hale getirmek isteyenler bu işin bilimini ve sonunda fiziğin en temel çalışma alanlarından birini ortaya çıkaracaktı. Bu enerjinin dönüşümü ya da enerji transferinin gelişimine bağlıydı bir nevi. Bu gelişim de önceki videoda da bahsettiğim modern yaşamın en önemli icatlarını ortaya çıkaracaktı. Soğutma ve arıtma. Yani termodinamik insanlığa ucuz enerji ve ucuz yakıt sağlayacak. Elbette bununla birlikte daha ucuz, daha çok ve bozulmamış gıdaya da erişimi kolaylaştıracaktı. Bu sayede dünya nüfusunda da bir patlama yaşanmaya başlayacak. Yaşam süreleri artacak. 200 sene önce insanların hayal edemeyeceği bir yaşam konforu ortaya çıkacaktı. Sonunda da termodinamik, yine bizim de varacağımız yer olan kuantum mekaniğinin ve genel göreliliğin temellerini atacaktı. O nedenle daha önce entropi videomuzda da genel bir bakış attığımız termodinamiğe, ısıya, entropiye daha detaylı, daha kapsamlı ve daha fazla yer ayırmamız gerekiyor. Şimdi bahsettiğimiz gibi buhar gücüyle özellikle İngiltere gibi ülkeler inanılmaz bir süper güç haline gelmeye başlamıştı. Her zaman olduğu gibi bu teknolojinin ya da genel anlamda modern teknolojilerin gerisinde kalan ülkeler hızla hem ekonomik hem de askeri anlamda hem de kültürel anlamda geride kalmaya başlıyordu. Fransa da bu ülkelerden biriydi. Fakat genç bir çocuk ülkesinin haline çok üzülüyor. İçten içe İngiltere'nin ve bu ülkelerin, süper güçlerin bu gücü karşısında ülkesinin de güçlü olmasını istiyordu. Sadi Carnot'dan bahsediyoruz. Kısacık hayatında bir ülkeyi şaha kaldıracak fikirleri ortaya atmış bir gençten, asker geçmişi olan bir aileden de gelmenin verdiği vatanseverlik ile tüm zamanını bu buhar motorlarının çalışma prensibini anlamaya ayırıyordu. Bu hırsı ve azmi sayesinde de bugün fiziğin en temel alanlarından biri olan termodinamiğin babası olarak anılacaktı. Termodinamik.
Teknik tanımları bir tarafa bırakırsak en basit haliyle evrendeki tüm enerji türlerinin arasındaki ilişkiyi araştıran bir çalışma alanıdır. En küçük mikrobik canlılardan evrenin kuytu köşelerindeki dev gök cisimlerine kadar her şeyi birbirine bağlar. Ve bazı yasalar ile birlikte de bilimin en temel amacına uygun bir şekilde bu ilişkileri basitçe anlatır. Genel olarak 3 yasası olduğu düşünülen termodinamiğin aslında 4 yasası bulunur. Ve bu yasaları kısa kısa tekrar hatırlamak gerekirse. Önce termodinamiğin 0. yasasına bakalım. 0. yasası diyoruz garip bir şekilde çünkü garip bir hikayesi var. Bu yasa aslında o kadar temel bir bilgidir ki bilim insanları artık bunu da yazmayalım yasa olarak demiştir. Fakat o kadar temel ve o kadar vazgeçilmezdir ki bilim varsaymaktan öte kapsayıcı olmak zorunda olduğu için sonradan dahil edilmiştir. Daha önceden 3 yasada belirlendiği için ve bu yasanın da hepsinin temeli olması nedeniyle 4. değil 0. yasa adı verilmiştir. Ve şunu söyler. İki ayrı cisim bir üçüncü cisimle ısıl dengede ise birbirleriyle de ısıl dengededir. Yani özetle temas halinde olan cisimler ısı alışverişinde bulunurlar ve belirli bir süre sonunda da termal dengeye gelerek aynı sıcaklıklara sahip olurlar. Termodinamiğin birinci yasası ise daha önce konuştuğumuz gibi enerji var iken yok, yok iken de var edilemez. Ancak bir halden diğer bir hale dönüştürülebilir der. Eğer bir sistem ya da obje enerji kazanırsa bu enerji mutlaka dışarıdan bir yerden gelmek zorundadır. Yani klimalarımızı çalıştırınca elektrik faturasının kabarmasının nedenidir bu yasa. Yani birinci yasa enerjinin miktarı ve korunumu ile ilgilidir. İkinci yasa ise bize enerjinin işe dönüşebildiği kısmı yani kalitesini anlatır. Ve bu yasa bize hal değişimlerinin herhangi bir yönde değil belirli bir yönde olduğunu söyler. En önemlisi enerji daima kendini yok etme eğilimindedir der. Yani yüksek potansiyellere ulaşan enerji kendini daha düşük yoğunluğa sahip başka bir enerji formuna dönüştürme eğilimindedir. Yani termodinamiğin ikinci yasası gerçekleşen olayların entropiyi arttıracak yönde, yani enerji miktarının azalması yönünde gerçekleşeceğini ifade eder. Evrendeki her şey işte bu yasaya uyar, uymak zorundadır. Her şey düzensizliğe gider olarak özetlenen bunu, yani entropiyi öyle de çok da felsefi bir açıdan ele almaya da gerek yok yani. Evet, her şeyin bir sonu olduğunu bize çok açık bir şekilde söylüyor bu yasa. İleride de konuşacağımız ısı ölümünü, yani her şeyin ama her şeyin sonunu çok net bir şekilde önümüze koyuyor. Bununla birlikte şunu da söylüyor. Ne yaparsanız yapın enerjinin tamamı faydalı bir işe çevrilemez.
Bir kısmı sistemin içsel bütünlüğünü korumak için kullanılır. Bahsettiğimiz gibi evrenin entropisi sürekli artma eğilimindedir. Bu durumda ikinci yasaya göre evrendeki hem enerji hem de madde zaman ilerledikçe daha az faydalı iş yapabilir hale gelmektedir. Sabah kahvaltısı için çay demlediğimizde entropiyi bir miktar yavaşlatsak da önünde sonunda her şey entropiye kurban olacaktır. En basit örneği ise evrende hiçbir şeyin durup dururken hiçbir kaynak olmadan kendi kendine ısınmamasıdır aslında. Enerjinin artmaması. Üçüncü ve son yasası ise çok net bir şeyi ortaya koyar. Mutlak sıfırda entropi sabittir der. Ki bu az önce de bahsettiğimiz gibi imkansızdır. O nedenle mutlak sıfıra ulaşmak neredeyse imkansızdır anlamını da çıkarabiliriz. Bu da zaten ayrı bir videonun konusu olacak. İşte tüm bu yasalar en başta söylediğim gibi teknolojiyi anlamaya çalışan insanların çabaları sonucunda ortaya çıkacaktı. Sadi Carnot buhar motorlarının çalışmasını incelediğinde ilk olarak ısının motor içinde gezdiğini ve bu sayede mekanik çalışmanın ortaya çıktığını düşünmüştü mesela. Yani ısı tüketilmiyor veya yok olmuyordu. Sadece motor içinde dönüyor ve sonuçta ortaya iş çıkıyordu. Aşağı yukarıda olan buydu aslında. Carnot bunu su değirmenlerine benzetecekti. Bildiğiniz gibi su ne kadar yüksekten akarsa ortaya çıkan mekanik iş de o kadar fazla oluyordu. Değirmen o kadar çok dönüyordu. Buhar motorları da bu mantığa çok yakındı. Ancak buradaki mesafe ısı farkıydı. Motorun sıcak kısmı ile soğuk kısmı arasındaki fark ne kadar fazla olursa o kadar fazla iş ortaya çıkıyordu. Ve bildiğiniz gibi akış da sürekli sıcaktan soğuğa doğru olduğu için bir çevrim şeklinde sürekli iş yapabiliyordunuz. Daha sonra Lord Kelvin adını alacak olan William Thomson da Carnot'un bu fikirlerini çok sevmişti. Isının hareketinin çalışan makineler ortaya çıkarması müthiş bir fikirdi. Fakat kimine göre termodinamiğin en önemli isimlerinden biri olan Thomson daha sonra James Joule'un fikirlerini de duyacak ve düşüncesini bir miktar değiştirmek zorunda kalacaktı. Enerjinin korunumu videomuzda da konuştuğumuz gibi James Joule, Carnot'un bu fikrini tamamen yok saymasa da bir miktar geliştirmiş ve şu devrimsel iddiayı ortaya atmıştı. Isı sadece hareketiyle mekanik enerji üretmiyor. Isının kendisi mekanik enerjiye dönüşüyordu. Mekanik hareket, mekanik enerji sadece ısının başka bir biçimiydi. Bu gerçekten çok devrimsel bir fikirdi. Isı, mekanik enerji hepsi ama hepsi aynı enerjinin farklı formlarıydı sadece. Hepsi aynı şeydi. Ve daha sonra Thomson tüm bu fikirleri toplayarak, basitleştirerek bugün az önce detaylarını konuştuğumuz termodinamik yasalarını ortaya çıkaracaktı. Ve dünya artık çok farklı bir yer olacaktı. Örneğin soğutma da buradan çıkacak ve önce her ilçede, her mahallede birer buz makinesi hizmete girecek ve zamanla buzdolapları evlerimizdeki yerlerini alacak. Ve tabii ki elektrik şirketleri bundan çok memnun olacaklardı.
Bunun ardından da elbette Adana'nın kavuran sıcaklarında çok kişinin duasını almaya devam eden Willis Carrier, Amerika'da popüler bir dergi olan Judge dergisinin bir sorununa çözüm bulmaya çalışırken klimaları icat edecekti. Sorun şuydu: hava çok sıcak olduğunda dergi üzerindeki mürekkep akıyordu. Bunu çözmek için soğutma mantığını kullanarak, yani sıcaklığı kontrol ederek nemi de kontrol ediyor ve bu sorunu çözüyordu. Bu sayede ortaya çıkan klimalar ilk olarak sinemalarda ve fabrikalarda insanların hayatlarını kolaylaştıracak ve sonunda evlerimize kadar girerek farklı bir konfor anlayışını ortaya çıkaracaktı. Ama en önemlisi buzdolapları ve özellikle klimalar sayesinde şehirler dikine büyümeye başlayacak. Gökdelenleri daha yaygınlaşacak. Artık yiyecek kaynağına yakın yerleşimler kurmaya gerek kalmayacaktı. Soğuk zincir ortaya çıkacak ve çok uzun süre sonra bile dünyanın diğer tarafından gelen taze yiyecekleri tüketebilecek hale gelecektik. Özetle enerji denen şeyin nasıl aslında aynı şeyin farklı formları olduğunu öğrenen insanlık daha sonra enerji ve maddenin de aynı şey olduğunu öğrenecek ve her şeyin teorisine adım adım yaklaşacaktı. Belki de sonunda her şeyin ama her şeyin aynı olgunun farklı formları olduğunu öğreneceğiz. Kim bilir? Ancak soğuğun hikayesi devam edecek. Bu yolda açılan zorluklar ve aştığımız zorluk sonrasında açılan kapılar inanılmaz. Bu sayede uzayın derinliklerini keşfe çıkabilecek. Aynı zamanda beynimizin kıvrımlarına, hücrelerimize ve her şeyin yapı taşı olan atomların ve onların da yapı taşları olan atom altı parçacıkları anlamaya başlayacaktık. Ve ultra soğuk teknolojiler sayesinde süper iletkenlere, kuantum bilgisayarları ve ötesine yolculuğumuz devam edecekti. Bu rota bizim de rotamız. Bir sonraki durağa kadar. Her zaman olduğu gibi. Tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.